Değerli dostlar, Burcu Kahire'nin altmış birinci katına çıktım. Fakat camlar temiz değil. Buradan nasıl manzara bakacağız güzel bir şekilde bilmiyorum. Şöyle telefonu cama yapıştırayım. Evet, Nil Nehri'ni görüyoruz. Nil Nehri'nin iki tarafında. Bu arada şu an bizim bulunduğumuz yer bir yarım ada, daha doğrusu bir ada, Zamalek Adası. Zamalek Adası'nın içerisine yapılmış bu burç. Ee, yüz seksen yedi metre yüksekliğinde bir burç. Ben altmış birinci katına geldim. Burası kafeterya katı aynı zamanda. Buradan manzaralar bakmaya, göstermeye çalışacağım sizlere. Evet, e, Kahire büyük bir şehir. Yaklaşık yirmi milyon nüfuslu bir şehir. Orta Doğu'nun en kalabalık nüfuslarından birisi burada yaşıyor değerli dostlar. Karşı taraf, e, eski Kahire konumunda aynı zamanda. Buradan manzaralar bakmaya devam. İkinci camdan görüntüler vereyim. Buradaki bina The Nile Ritz-Carlton Oteli'nin yanındaki bina değerli dostlar, Kahire Müze binası. Şöyle göstereyim. Şu köprünün hemen sağ tarafındaki bina Kahire Müzesi olarak geçiyor. Giriş ücreti oldukça yüksek. dört yüz elli e, pound giriş ücreti var. Yani yaklaşık dört yüz elli lira giriş ücreti var. Antik dönem Mısır hakkında bilgi almak isteyenler için önemli bir müze konumunda değerli dostlar. Evet, Nil Nehri uzuyor, böyle gidiyor. Nil Nehri dünyanın ikinci uzun nehri konumunda Amazon Nehri'nden sonra ve Nil Nehri on bir Afrika ülkesinden geçiyor değerli dostlar. Ve Mısır'dan Akdeniz'e dökülüyor. İskenderiye tarafından bir delta oluşturaraktan Akdeniz'e dökülür. Nil Nehri'nin uzunluğu yaklaşık altı bin sekiz yüz elli üç kilometre uzunluğa sahip. Ve bunun bin beş yüz kilometreden fazlası Mısır topraklarından geçiyor. Nil Nehri'nden en fazla istifade eden Mısır'la Sudan'dır. Tarih olarak da böyledir. Nil Nehri'nin akış yönüne göre hatta aşağı Mısır, yukarı Mısır diye isimlendirmeler vardır. Bu Zamalek Adası değerli dostlar, bu Nil'in içerisinde bir ada oluşmuş vaziyette ve bu şekilde etrafını görmüş olacağız birazdan adanın. Adanın etrafında faytonla tur yapılabiliyor. Ee, faytoncu ile konuştum. üç yüz pound'a bütün etrafını gezdiririm diyordu. Evet, buradan adanın etrafını Nil Nehri'nin bu şekilde çevrelediğini görüyoruz. Mısır'ın ikinci kısmı da bu tarafta yer alıyor.
Evet, Burç'taki dönüşümüzü devam ettiriyoruz. Bu arka tarafını şimdi sizlere gösteriyorum. Ada ileriye doğru devam ediyor değerli dostlar. Nil Nehri buradan demek ki iki kola ayrılmış bir adacık oluşturmuş vaziyette. Evet, Mısır'ı yukarıdan görmek için çıkılacak güzel bir nokta. Burcu Kahire. Buradan size bu şekilde bir çekim yapmış olayım.